İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan'da ortak askeri tatbikat düzenliyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, iki ülke arasındaki askeri işbirliği anlaşması çerçevesinde Türk ve Azerbaycan orduları, Bakü, Astara, Cebrail ve İmişli illerinde tatbikata başladı. Tatbikatta, kara ve hava kuvvetleri, özel birlikler, İstihkam birlikleri ile füze ve topçu birlikleri çeşitli görevleri icra ediyor. Modern savaş yöntemlerinin uygulandığı tatbikatta, çeşitli birliklerin koordineli faaliyetinin organize edilmesi, nehirlerden geçmek için duba köprülerin kurulumu ve temsili düşman bölgesine indirme yapılması gibi görevler yerine getiriliyor. Ortak tatbikatta, birliklerin savaş esnasında koordinasyonunun sağlanması, yönetimin iyileştirilmesi, deneyim paylaşımı ve personelin profesyonelliğinin artırılması amaçlanıyor.